İşte gidiyorum. Toprak alsın benim de bu hazin öykümü. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır.
Ne zaman şiir okusa hem ağlar hem de ağlatırdı. Yazdıkları aykırı bir o kadar da içtendi. Bu sabah sevenleri yine ağladı. Ancak bu kez ölüm haberiyle.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim direncim, hani benim direncim nerede? Yaralarımı toprak gizliyor.
Günümüzün usta şairlerinden Yusuf Hayaloğlu tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Merhem çalıp yaralarımı...
Bu sabah saat yedi otuzda maalesef e, çoklu organ yetmezliği nedeniyle kaybetmiş bulunuyor.
Kim fark eder ki boşluğunu? Ardın sıra kim ağlar?
Solunum yetmezliği nedeniyle sekiz gündür tedavi gören Yusuf Hayaloğlu son yirmi dört saatini akciğerinde oluşan ödem nedeniyle yoğun bakımda geçiriyordu.
Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını, tükendi gitti çağım. Sen beni hep göğsünde acılarla mı soğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne?
Üç çocuk babası usta şair bu sabah elli altı yaşında hayata gözlerini yumdu.
Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç. Benim sadık yarim kara topraktır.
Neredesin sen? Bekle ben öleyim ki.
Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya'nın ağabeyi olan Yusuf Hayaloğlu, Paris'te hayata veda eden Ahmet Kaya'nın birçok sevilen şarkısının da yazarıydı.
Biz üç kişiydik şiirindeki Bedirhan Ahmet'ti onlar için. Suphi de abimdi.
Biz üç kişiydik. Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek.
Bu gündelik koşturmaca içerisinde bazen göz ardı ediyoruz, unutuyoruz. Bazen erteliyoruz. Hele şu iş bir geçsin, hele bir yarın olsun falan diye ama sonuç itibariyle yarın ne olacağını kimse bilemeyeceği için.
Hayaloğlu'nun Gözleri İntihar Mavi adlı şiir kitabında bulunan Hani Benim Gençliğim Anne, Başım Belada, Adı Bahtiyar, Ayrılığın Hediyesi, Yüreğim Kanıyor gibi şiirleri Ahmet Kaya tarafından bestelendi.
Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki. Kurtlar sofrasına düştüm.
Hani benim gençliğim nerede?
Sadece Ahmet Kaya değil, onlarca sanatçının okuduğu Şu Dağlarda Kar Olsaydım, Nankör Kedi gibi türkülerin de yaratıcısıydı.
Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine.
Ah Ulan Rıza şiiriyle Ahmet Kaya ile olan dostluğunu ebedileştiren Hayaloğlu, ezilenlerin, altta kalanların, tutunamayanların, kendi deyimiyle bir baltaya sap olamayanların şairiydi.
Ben ardında yaş bıraktım. Ağlayan bir eş bıraktım.
Sevenlerinin akın ettiği cenazede ünlü şairin ailesi gözyaşlarını tutamadı. Kız kardeşi Gülten Kaya, eşi, çocukları ve sanatçı dostları Hayaloğlu'nu fonda çalan şiirleriyle uğurladı.
Kardeş kaybetmek çok acı. Ozan kaybetmek çok acı.
Her şey yarım kaldı. Her şey.
Hayaloğlu'nun cenazesi cemevindeki törenden sonra Yeniköy Merkez Camii'ne getirildi. Burada kılınan ikindi namazının ardından usta şair toprağa verildi.
Ben ardında yaş bıraktım. Ağlayan bir eş bıraktım. Sol yanımı boş bıraktım. Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?